Şunları almamız lazım yalnız. Oha herifler oğlum ordu kasmış orospu çocukları.
Dur ateş edeceğim. Dur dur dur. Çık.
Oğlum nasıl vuruyor şerefsiz? Oha. Oha canım kalmadı.
Oha öldüm.
<laughs>
Oha kırıldım. Hop öldüm.
Eridin eridin.
Aşağı düştüm abi. <laughs> Taradılar.
<laughs> Abi gel yanıma T P'len cidden bak, kreatifsiz olmayacak bu.
Hayır hayır hayır. Yo yo. Buraya kre buraya kreatifsiz bitireceğiz.
Az mı edeceğiz?
Sonra hepsini amına koyacağım.
Abi imkansız buraya kreatifsiz bitirmiyor.
Abi dur silahlarımı alacağım bekle. Biraz aşağıya düştüm.
Herifler bana tek atıyor. Aa! Aa!
Acıdı galiba.
Gördün mü?
Galiba, galiba dokundular abi sana.
Sınırdan kurtardım. Bana dokunmadılar abi.
Ben, ben biraz aş aşağı iniyorum abi.
Direkt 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 avucu bastılar abi yani. <laughs> Direkt lönk diye I am from Mexico dediler.
<laughs> Yokladılar. <laughs> Hello. Ke? Ke pasa dediler vurdular diyorsun.
Aynen. Böyle acayip muhabbet. Aa, şu iskeletonu nasıl aşağı atacağım? Aa, Creeper, Creeper patla! Patla orospu çocuk.
Abi!
Ne oldu? Sen yanımda mısın?
Abi burası Creeper cenneti oldu.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ö Sen neden T P'lenmedin bana?
Ben aşağıdayım. Eşyalarımı almaya gidiyorum. Sana T P'lendim.
Tamam.
Eşyalarımı alıyorum. Ondan sonra...
Aha.
Lan çalma!
Tamam, silah almadım.
Aa tamam. Buradaymış zaten.
Şunu atacağım bir dakika.
Giyeceğini giy ya.
Hiçbir boka yaramadı lan. Oha, stick aldı göt. Elini aldı. Oğlum dur.
Şeyin var mı? Ee, Arrow'un var mı?
Oğlum elli altı tane okum var.
Arrow ver ver onları ver.
Ne ara yaptın lan o kadar ok?
Al şunu.
Tamam.
Sende de şey olması lazım. Kılıç olması lazım.
Kılıcı almadım ben.
Attım sana. Bir daha bak.
Hangi kılıç?
Hmm, one shot one bilmem ne.
Yok.
Abi kılıç kırıldı o zaman. Abi sadece elimizde sağ abi elimizde sadece ok var.
Ve <laughs>
O kadar bitti.
Aa, aşağıda bir şeyler var. E, bow var.
Abi aşağıda yarak var. Abi aşağıda yarak var sadece. Aşağıda ölüm var Berk. Aşağıda sadece ölüm var. Eziyet var Berk. Gitme.
Tamam tamam gitme.
Oy. Oh.
Daha yukarı çıkamayacağız biz ya.
Çıkıyoruz çıkıyoruz gel yolu.
Nereden çıkıyoruz abi? Sen nasıl gittin oraya?
Yandan abi.
Bunun yanı yok ki.
Abi Spider Eye yedim. O kadar iğrenç bir insan oldum. Oh öldüm lan. Ö- ölü öldüm öldüm.
Abi iki yiyoruz ya. İki yiyoruz. Çok op abi buradaki moblar yani çok.
Abi az önce ikiye oh bu değil. Az önce ikiye yemiyorduk.
Hop! Oh be geçtim. Aa yapma yapma.
Abi az önce ha.
Yeneceğim şu.
Şurayı bir
Aa bir sürü şey var orada ne?
abi şuraya kalsana.
Nereye?
Yolu yaraklaştırmışız. Creeper Creeper patladı da burada.
Problem değil.
Ha.
Göm. Göm.
Ha şey diyorum. Az önce iki yemiyorduk da iki tane uzaklaştırma yedik. Kırmızı karttan dışarı attılar.
Esprine sokayım.
Güzeldi bence. Bence güzel bir metafordu.
Şu anda o kadar moralsizim ki yani.
Ben <laughs> bence güzeldi.
Ha, keep inventory turu yapmadığımızı çok üzülüyorum şu anda.
Aynen, ben de üzülüyorum var ya. Game mode abi, Game mode bir yazacaktım. Game mode bir yazdım, sonra sıfır mıydı lan diye düşünürken öldüm.
Aa, kılıç buldum. My first sword.
<laughs> My first sword'da ne dayandı be. Ne yavşakmış.
O adamlar ölmüyorlar yalnız.
Harbiden.
Oha!
<laughs> Be Oha, base attı. A- Sümkürdü.
Öküz. <laughs>
O siktir creeper!
Bunun olması gerekiyordu. Sikerim.
Abi! Abi!
Sikerim anasını.
Abi! Abi! Yine, yine aynı yere öldüm.
Sikerim anasını.
Tipilen bana. Bana tipilen. Bana tipilen.
Oğlum T P'lenmeyi bırak.
Bana bana
<laughs> Anasını sikmeye gidiyorum onların. Bekle. Dur, en off silah hangisi?
<laughs>
Hiç önemli değil. Ellerimle öldürürüm.
Allah koyayım.
Oha, yukarıda neler varmış oğlum.
Bakalım.
Oha, yukarıda halo var.
Ne var?
Halo.
Are you hello?
Bakar mısın? Halo abi, bildiğin Halo.
Harbiden Halo varmış. Bu, bu chest'te bu chest'te ne var?
Aha, yukarıda sandık var. Aynen, <laughs> itemları alalım. Oo, pantolon var kardeşim.
Havai fişek var oğlum. Bak bak bak.
Oo, çok <laughs> çok sönük kaldı.
Ateş et. Taradım.
Bir dakika, ben buradan item ben buradan item söğüşlüyorum. Abi hiçbir şey yok buralarda ya.
Var var. En tepede, kaktüsün en tepesinde var baksana.
Anasının amı.
Kitap var.
Bir şey diyeceğim, bu kadar yukarıda da adam mı vardı lan?
Ha, ona bakarız. Dur dur. Gözükmüyordu ki oğlum o. Gel gel şur şuranın a- abi gel şuranın anasını sikerim abi, oraya bakma gel.
Oha. Bir dakika, merak ettim bunu.
Tipilen bana.
O zaman ben bir dakika geliyorum abi. Uh-oh.
Ben de Allah kitap arıyorum. Amına koyacağım herkesin.
Ben aldım abi. Her şeyimi aldım. Ben gerekli malzemeleri aldım.
Abi. Are you a T N T?
<laughs> Yes.
What are you?
I am T N T. Of course I am T N T.
Dur dur, şey alacağım bekle. Pa- koy koy koymaya başlasan.
Ben tepeden başlıyorum.
Ben red.
Adamları içten çökerteceğim ya. Hiçbirini öldürmeyeceğim. Yani şey, yok oluşlarını izleyeceğim orospu çocuklarının.
Dur bir içine bakalım ilk önce ya.
Tamam, bak istersen sen. Ben patlatmayacağım, merak etme.
Ben bir içeriye gideyim. Ben abi
Öyle troll yapasım yok yani. Şu an ciddi, cidden ciddiyim yani. Şu anda intikam peşindeyim. Sadece intikam peşinde bildiğin niyeti bozmuş bir insanım.
intikam peşinde diyorsun. Da burası da maşallah kaç katlıymış be.
Çok büyük ya.
Oh, burada durdukça da spamlanıyorlar. Oh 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 oh.
Ya çok çok acayip bir yer ya. Aa, burada lever var. Hayır lever. Ne yapıyorsun?
Abi götünü sikeyim. Açıl. Çık.
İyi.
Abi şey lever varmış, kendi kendine aktif etti.
İyi. İyi. Patlamadı her şey.
Burada da lever var bak. Gördün mü?
Dur dur, ben bunlara mesaj bırakacağım abi, dur bekle. Ben şu mesajı bırakana kadar patlatma.
Tamam. Ne yapacağım?
Mesaj bırakıyorum.
Ne mesajı? Ananızı sikeyim.
Gele gelecek nesillere mesaj bırakıyorum.
Ben...
Gele
Aa o Diamond Sword varmış oğlum burada.
Aynen. Bir dahaki bir dahaki gelecek nesiller adam olacak.
Sikerim belasını. Oğlum ölmüyorlar lan. Gelin bakayım buraya biz kardeşlerim. Gelin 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 gelin. O spawnerlar varmış. Spawnerlar. Oğlum kaç kat lan burası? Anasına amı ya.
Bayağı kat.
Sen neredesin şu anda?
Dışarıda mesaj yazıyorum.
Tamam bir dakika, benim mesajını okuyacağım çünkü benim ekrandan çekiyoruz.
Ya yazdım mesajı.
Unutma. Bekle.
Yazdım mesajı.
Bekle. Geliyorum.
Mesajı kurdum.
Bir dakika. Geliyorum, mesajı merak ettim. Nerede mesaj?
Mesajı mesajı kurdum abi.
Neredesin ya?
A- aşağı in.
Kardeş. O zaman batsın bu dünya.
Me- mesajı verdim abi.
Aa mesajı verdim, ben de fitile bastım. Orospu çocukları ölsün ya.
<laughs> Yavşaklar. Sürünün göt onları.
<laughs> Eviniz yok şimdi, ne yapacağınız? Gece nerede yatacağınız orospu çocukları?
Şimdi şimdi ne oldu lan? Şimdi ne oldu lan?
Harbiden. Şimdi nerede yatacağınız? Kaldı mı?
Allah Allah'ınız nerede lan?
Bok. <laughs> Where is your god man?
Dur dur, içlerine de koyalım.
İşlerine koy da ben.
Ateşle beni bebeğim. Hatta bak, alın havai fişekle.
Oh. Aa havai fişek alayım bir tane. Adı neydi havai fişeğinin? Firework.
Hatta bak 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 bak. Bak. Adamlara yeni model yapıyorum. İzle.
Nerede?
Bak bak bak.
Ne uğraşıyorsun abi?
Hayır dur dur dur. Dur, yeni model yapacağım ya.
Abi sikerim yeni modelini.
Aa. Allah patladı.
<laughs> Senin de bir hiç sesin yokmuş ya oyunda yani.
Allah.
Oyunda hiç ses açık değilmiş kardeşim.
Ben de ses açık değil. Kesin müzik açık değil abi.
Tamam da oyun sesi niye açık aga?
Hayırlısı ya. En tepeye gidelim o zaman.
Aynen.
Madem patlatıyoruz.
Cidden oyun sesini kapat bak.
Madem patlatıyoruz. Madem ateş ediyoruz. En tepede ne
Ya ben asıl şeyi merak ettim. End portal var mı acaba ya?
yap yaratırız, var var.
Ya yapmamıza gerek yok Endman'di ya. Sikerim.
Hem de bakalım abi yine de.
Bilmiyorum.
Artifact Doombreaker. Maşallah iyiymiş yani. Bir deneyelim abi. Gel bir creep'e tek atayım ben.
Neye tek atacaksın?
Bir şeye tek atmak istiyorum.
Tamam geleceğim bir dakika. Oha amma amma derin lan. Kaç kat kazdım? Kaç kat kazdım yani.
Hiçbir şey spawnlanmıyor. Niye spawnlanmıyor?
Oha. Sen nereye gittin?
Ben dolaşıyorum şu anda. Creep arıyorum. Herhangi bir şey arıyorum.
Sen ara da. Ya burayı patlatmayalım. Burası patlatmaya uygun bir yer değil.
Bence de, ben de beğenmedim.
Aynen. Asıl yer şey.
Orayı koruyalım.
Asıl yer Glowstone. Asıl yılbaşı ağacı.
Abi önümü görmek için havai fişek atıyorum.
<laughs> Arada bana T P at bu arada çok uzaklaşırsan.
Sen şey yap ya. Baya bir karanlık bir yerdeyim şu anda.
Ben gidiyorum şu anda. Şeye, Glowstone'a gidiyorum. Sikerler böyle seriyi ya. Böyle haritayı sikeyim. Böyle haritayı yapanı sikeyim.
Çok aynen müthişti bence.
Yine de ellerine sağlık, uğraşmış herif.
Ben eğlendim baya.
Eğlendim de bu nasıl bir yer lan? Oğlum ben nereye geldim?
Bence End'e gidelim.
Oğlum burası neresi? Aha!
Bakayım. Aa, Pirate.
Nasıl?
Bence bunu patlatabiliriz.
Evet, gemi lan bu.
Aynen işte Pirate gemisi. Korsan.
İçeride ne yazıyor? Goldskin is a gold zombie. He drops an artifact.
Barry Gold. Dur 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 bak burada şey boss var lan. Barry Goldskin diye bir boss varmış. Game modu kapat.
Tamam. Game modu kapatmayacağım ama öldürüm.
Kapat kapat. Kapatınca olacak. Time night. Allah at a, a, a- ateş ediyorlar. Abi vuruyor.
Bu gold, gold mu bu?
A- abi ateş ediyor.
Abi. Ölmüyor lan.
Adam Allah çıktı beyler.
Bu boss değildi yalnız, biliyorsun değil mi?
Bu boss değildi evet. Hop tek attı.
Oha. Ya çok güçlüler abi, çok saçma ya.
Abi biz de güçlüydük de. Gücümüzü yan gücümüzü yanlış kullandık.
Bu neden dönmüyor? Bunun etrafını bir kıralım.
Berk havai fişek.
Havai fişek. Nereden buluyorsun havai fişekleri ya?
Ben önceden bulmuştum. Onları sıkıyorum hala. Abi yanıyorum. Abi alev. Abi alev. Abi skeleton elinde kılıç vardı. Skeleton ateş et.
Abi resmen ölmüyorlar ya.
Hala kreatif misin?
Evet.
<laughs> Bari şu şeye vur lan. Şuna vur. Ha. Şu açık kalsın.
Aha. Chest'ten item alacağım ben ya. Ne diyor?
Allah.
Oh no, Space Pirates and their leader Goldskin Berry. Aa bu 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 bu.
Nerede?
Bilmiyorum. Goldskin aşağıda çok fazla Goldskin Berry var.
<laughs> Sikim.
Aynen Goldskin Berry.
Hop. Sikime kadar yolum var dedi, aşağı attı beni.
Lucky Irons o ne lan? Oğlum ne yazdı öyle mesaj olarak?
Vallahi bilmiyorum. Öldüm abi.
Abi ben önümü göremiyorum şu anda moblardan. Bakar mısın?
Bakayım. Hop çok güzelmiş moblar. Ben öldüm. Geçmiş olsun. Sikiliyorum. Ah. Ah.
<laughs> Arada sana da vuruyorum.
Ah. Ah.
<laughs> Oğlum önümü göremiyorum. Sürekli çoğalıyor pezevenkler.
Ben End'e gidiyorum abi. Sikerler.
Ben kırıyorum bunu ya.
End.
Ben end'e gitmeden bir dakika sana T P'leyeceğim de. Asiktir. Asiktir. Öleceksin.
Ben ne öleceğim lan? Ha.
Aa, bunun altında şey varmış abi.
Neyin?
Böyle ada varmış.
Ha.
Ne kime yarıyor?
üçe üç müydü End Portal?
Hayır.
üçe dört müydü?
Yo. üçe üçtü galiba.
Bir baksana YouTube'dan. Hadi ben bakayım.
Ya oğlum direkt göm işte ya.
dörde dört müydü yoksa? Sanki dörde dörttü.
Evet evet dörde dört abi. Şey, bu dar alan olmayacak, büyük alan olacak. on iki tane mi ne koyman gerekiyor işte.
Koydum. Çalışmadı. O alet bozuk abi.
Ben bir dakika yılbaşı ağacı yapıyorum. Gö- göz koydun mu üstüne?
Koydum koydum. Alet bozuk. Kırılmış oğlum.
Oyun kırık abi. Bu ne? Ne diyor burada? Merry Christmas diyor. Ananı sikeyim senin Christmas'ını da seni de sikeyim. Xmas'mış. Orospu çocuğu gitmiş wool'ları koymuş. Süs diye ondan sonra bize yutturacak şerefsiz. Ben başlarım böyle oyuna ya. Gitmiyorum Glowstone'a da kardeşim.
Atar evresine mi geldik abi?
Ha?
Allah, ev yanıyor. Ev yanıyor. Lava taştı yanlışlıkla.
Hangi ev yanıyor lan?
Bizim ev yanıyor. <laughs> Berk.
<laughs> Ya hayırlısı olsun be gülüm.
Ev yanıyor.
Ben de burada bir şu anda olay döndürüyorum çok net.
Abi ev yanıyor, bana T P'len.
Dur bir dakika, şu manzarayı izlemem lazım bir dakika.
Abi ev yanıyor.
Ya sikerim evi abi, yansın.
Ev cayır cayır.
Ben şu anda yılbaşı ağacı bırakmadım ortada. <laughs> Çöpe git.
Abi ev cayır cayır.
Tripwire niye alıyorsun abi?
Abi ev cayır cayır.
Aa, sandık varmış.
Abi ev kokuyor.
Sikeceğim evini de seni de. Bakayım. <laughs>
Abi ev yandı. Gir. Gidiyoruz.
Bunu nereden buldun lan?
Gir gidiyoruz. I D ile verdim. Bu ne? You, yes you.
You, yes you. Nasıl geldiniz bu?
Buraya nasıl geldin? Bu müm- imkansız.
Impossible, no was, buraya kimsenin gelmemesi gerekiyordu.
Buraya gelmemen lazım.
Guardianlarımı öldürdün mü? Oha, demek ki buraya gelmemiz gerekiyormuş.
Obsidian Trail'ı izle diyor. Okey, izliyoruz.
Tamam. Ay, Mighty Weapon falan diyor.
Mighty Muffin benim.
Mighty Weapon bok sensin.
Benim abi. Benim abi.
Vay anasını.
Ne diyor? Ender Dragon hakkında arıyorsun diyor.
Ne Ender Dragon?
Onu onu ben bayağı önce öldürmüşüm diyor. Yumurtaların gücünü ben emiyorum diyor.
Ya ne diyor bu gerizekalı?
Hayır, bunu durduramazsın beni filan dedi.
Abi direkt hikayeyi op op bitirelim. Bu ne lan böyle abuk subuk. Devam et abi.
Ee, ne, neredeyse oradasın dedi.
Dün geldim. Hazır mısın diyor.
Öl, ölmeye hazır mısın diyor. Mua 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 mua.
Aynen, fight me now. Mortal, start the final boss fight. Ne oldu?
Ateş ettim.
E kardeşim.
Tamam. Ha, command blokları açmamışız. Command blok buradan açabiliyor muyuz acaba?
Açabiliriz.
Help. Command block.
Help page iki
Open command.
iki üç help.
Aynen. Oğlum sen internetimi nasıl sömürüyorsun lan?
Ağır. Hayır, bayağı ağır.
Giremiyorum yani.
Yani öyle böyle değil. Açamıyorsun. Dur. Şi- kapatıp açmam lazım.
Ya.
Dur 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 dur. Hemen yapıyorum.
Dur disconnect çakayım mı?
Ee, çak.
Tamam. İki dakika bekleyeyim.
iki dakika bile diye açıyorum hemen. Server properties. Sağ tuş.
Enable command blocks. Oğlum command blokları açmadıysak bir sürü şey yapamadık.
Yok ya, önceden açıktı.
Mesela shop'a giremedik.
Ha, ondan olabilir aslında shop. Aynen. True. Okey. Ama önceden girmiştik. İlk bölümlerde girmiştik hatırlıyorsan.
Hiçbir şeye girmedik.
Önceden girdik abi. İlk, ilk açtım bu arada. Go.
Evet tekrardan ne yaptık? Fight me mortal. Bas.
Fuck you son of a bitch.
Ananı avradını. Ne oldu?
Bilmem. Allah.
Asiktir. Hey you, downloader of my map. Enjoy the loot. Oğlum nasıl öldürmedik ki biz adamı? Ne yaptık lan? Oha silahlara gel. Oh.
O Head of Head of Mad Goblin var lan burada.
Ne o?
Mad Goblin kafası abi. Tarıyor, ateş ediyor.
Oğlum başka şeyler de var. Oğlum öküz gibi aç.
Oğlum eski silahlar işte. Bütün silahlar burada.
Valla.
Galiba. dört yüz dört burada mı lan acaba?
dört yüz dört değil de sen şu sağdaki chest'e bak asıl.
Oy, chestler güzelmiş.
Oha, Crown of Ender.
Onu sen al.
Ya oğlum silah.
Oy, Star of Eternal Death diye bir şey var.
Evet evet ben de Shear'ı alacağım. Shears of the Ruined.
Okey.
Zaten oyun bitti lan, neyine şey yapıyoruz.
Aynen, gel geri gidelim sonra.
Oğlum Daylight Sensor ne lan?
Oyunu bitirdik. Dur dur dur. Game Mode sıfır. Sıfırla abi. Bunlarla yeni bulduğumuz şeylerle ateş edelim. Lan soul'larımızı harcayalım.
Ben sadece...
Gel. Gel.
Ha, siktir, ben Shear almadım galiba.
Gel gel gel, soul'larımızı bitirelim.
Nerede bitiriyoruz? Shop'ta mı?
Evet.
Aa buraya gelmemiştik yalnız.
Geldik abi. yüzde yüz bir kere kesinlikle geldik. Eminim.
Anladım. Ender.
Buy a Beacon. sekiz bin Mob Souls. O kadar paramız yok. Burada ne varmış?
Mob Souls nasıl kasabiliriz? Pretty View.
Pretty Awesome View. Okey.
Oha. Çok inanılmaz.
Ee, bookshelf.
Fena.
T N T.
Ah, al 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 al. Bookshelf aban aban aban.
Bookshelf ne yapacağız lan?
Abi aha T N T ah.
Nasıl olsa Bedstone bunlar değil mi? Oha, şeyle bile kıramıyorum. Ben game modu sıfıra mı aldım? Evet. O yüzden.
Go to arena. Arena varmış lan. Arenaya gittim. Gel arenaya gidelim.
Asiktir.
Gel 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 arenaya gel.
Arenadayım abi.
Abi niye böyle şeyler dikiyorsun? Abi ananı sikeyim senin.
<laughs>
Abi abi yap abi abi abi.
Seni öldüreceğim diye yaptım oğlum. <laughs> Çok güzel öldün. Süper öldün lan. Ne bu? Short.
Abi arenaydı. Bozdun, kırdın.
Leave the arena. Start me. The wave starting abi. Başladı. Abi daha güzel oldu. Tuzaklı muzaklı oldu böyle, bakar mısın?
Ha süper oldu. Jix oldu.
İnanılmaz.
Sıçtın arenaya.
Ben böyle takılıyorum abi. Ben Pişş. Abi <laughs> ne yapıyoruz?
Geber.
Star of
Star of Eternal Death.
Uh-oh. Uh-oh.
Yan kafir.
Ah.
Yan kafir.
Yalnız itemlarım düşmüyor, farkında mısın?
Evet benim de düşmüyor. Aşağı mı düştün abi?
<laughs> Ay sikeyim, kapatıyorum abi.
Yo yo. Veda etmeden kapatmıyoruz. Bu, buraya ateş et.
Veda.
Ateş et buraya.
Abi dur, şeyim yok, gerizekalı.
Allah ben de yanıyorum. Oh yanıyorum.
Game mode bir.
Lava dök abi.
Lava pek bir işe yaramıyor ya. Alev sıçraması lazım.
Yarıyor yarıyor ya. Yarıyor ya.
Sus lan.
Yarıyor ya.
Yarıyor ya. Al sana yarayan.
Yarıyor ya.
Al. Sikerim.
Allah. Spawnlanacak noktam kalmadı.
Harbiden. Oha, amma büyük bir şeymiş bu.
Ney?
Redstone devresine bak.
Ha aynen. Adam bayağı yarmış.
Bir de adam not almış galiba, bir dakika. Ne demiş mesela burada?
Eee!
Skeleton.
Öldüm.
Zombie. Spider of Death.
Neyse bu serinin de amına koyduk galiba.
Aynen, çok boktan bir son bölüm oldu.
Ee, aynen.
Ama yapacak bir şey yok.
Artık zaten kaç ay oldu? altı ay.
Aynen, belki benim Hexxit'e yamanır.
Aynen.
Belki yamanmaz.
altı ay falan oldu artık bıktık serilerden.
Evet, Minecraft'ı pek oynamıyoruz zaten ama arada oynarız.
Ama ama güzeldi yani en azından bence ee, bize hoş bir son oldu.
Evet, biz eğlendik.
Ne güzel gidiyorduk sonra adamlar biz değil adam şartlar bizi zorladı abi.
Şartlar abi yani ha, benim yerime kim olsa aynı şeyi yapardı diye düşünüyorum.
Kes, kesinlikle kesinlikle şartlar bizi zorladı. Neyse bir sonraki bölümde artık
Bundan sonra artık bayanlı Minecraft serimizde devam edeceğiz. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> görüşmek üzere bay bay.
Bye bye. Kapatıyorum.
Tam da o anda.